Samsunspor'da bu hafta birçok konunun netleşmesi bekleniyor. Hem transfer tahtasının açılması hem de yapılacak takviyeler için kaynak oluşturmaya çalışan Başkan Erkut Tutu'nun büyük mesafe kat ettiği öğrenildi. Büyük borç yükü altındaki kulüpte ilk gündem transfer tahtasının açılıp ikinci yarı öncesi kadroyu güçlendirmekti. Bu konuda geçtiğimiz hafta boyunca birçok görüşme yapan Başkan Erkut Tutu, iş adamları ve siyasilerin kapısını çaldı. Başkan Tutu'nun bu hafta boyunca da görüşmelerine devam edeceği belirtilirken birçok konunun da netleşmesi bekleniyor. Yönetimin maddi kaynak oluşturma konusunda büyük aşama kaydettiği ancak halen gerekli rakamlara ulaşamadığı ifade ediliyor. Futbolda ara transfer olarak adlandırılan ikinci transfer ve tescil dönemi de yarın başlıyor. FIFA kuralları gereği dört hafta sürecek ara transfer dönemi bir Şubat pazartesi günü sona erecek. Spor Toto Süper Lig, P T T birinci Lig, ikinci Lig ve üçüncü Lig'de yer alan takımlar belirlenen süre içerisinde kadrolarına takviye yapabilecek.